Sevgili dostlar, aynı zamanda çok önemli bir proje var. Yani festival son günündeyiz belki ama bu proje öyle bir proje ki Türkiye'nin en büyük, en kapsamlı kadın projesi. Afyonkarahisar Valisi Sayın Gökmen Çiçek himayelerinde saygıdeğer eşleri Sümeyra Çiçek Hanımefendi'nin önderliğinde oluşturulan Kadın Kültür Evleri Projesi 8 Mart'ta açılışı yapılmıştı. O gün sadece 7 ayda neler yapıldığına şaşırmıştık. Ve bu projeyle binlerce kadınımız Afyonkarahisar'ın köylerinde, ilçelerinde istihdam ve katma değer sağladı. Bak kameralar orada. Kocaman bir alkış! Kadına yapılan her türlü projenin arkasındayız. Kadınlar insandır. Biz
Dünyanın en önemli sportif organizasyonlarından olan Afyonkarahisar'ımızın yüz akı etkinliği Motofest'te Afyonkarahisar Kadın Kültür Evleri ve Kadın Kooperatifleri olarak bizler de yer aldık. Mutluyuz, gururluyuz. Teşekkürler gizemli şehir Afyonkarahisar. Afyonkarahisar Kadın Kültür Evleri. Tek bir elden değil, hep bir elden üretiyoruz. Afyonkarahisar Kadın Kültür Evleri.